Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nerf tanıtımlarını yapıyoruz. Azıcık daha gel kameraman. Bu Strife. Böyle şöyle geliyor. Şöyle. Şöyle mekanik. Tam otomatik.
Yiğit mermi getireceğim mi?
Hayır. Tam otomatik. Sonra şey var. Retaliator da böyle geliyor. Şimdi tutma aparatı yok. Nerede bilmiyorum. Böyle oluyor. Genç. Görünüyor mu full Tamam.
Görünüyor.
Şimdi böyle çok iyi böyle. Modifiye edebilirsiniz. Şimdi silah modifiyelerimize geldik.
Evet. Önce küçük.
Şöyle şunun Retaliator'ın dipçi. Retaliator'ın ucu.
Tak.
Retaliator'ın şarjörü. Hayvansal bir şey oluyor şöyle.
Uzun.
Öyle.
Bu çıkıyor.
Evet. Bir de aparatı da şuraya takırsınız işte. Şimdi Strife'ı da böyle kullanıyorum ben.
Yiğit. Kayıp mı ettin?
Neye?
<laughs> Aparatı.
Hayır. Şunu da Magnus olarak kullanırsınız. Çok iyi.
Tabanca gibi.
Şöyle. Veya bunu böyle yaparsınız. Buna bir tane Retaliator'a bir tane dürbün alırsınız. Şöyle sniper olarak kullanırsınız.
Şöyle. Ya abi. Aa, doğru ama birkaç şarjör gerekir ve uzun daha güzel olur bence.
Aynen. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada video bitti. İyi günler, iyi yayınlar.
Buna mı basayım?
Abone olmayı unutmayın.